Şu anda tabii biz bu 6 Şubat'ta yaşanan 10 ilimizdeki depremden dolayı hepimiz çok üzgünüz. Ama nihayetinde deprem de olsa çocuklar yani Türkiye'nin değişik illerine dağıldılar. Biz de onlar için bir şeyler yapmak zorundayız. Eğitim, öğretim devamlılık esastır. O yüzden burada toplamda Eskişehir'e 2606 öğrencimiz geldi. Bunlar ana sınıfından lise dönemine kadar tamamı 2606 öğrenci. Biz bunları buraya gelişlerinden itibaren nerelerde yerleştirdiysek İl Milli Eğitim olarak hepsinde kriz masaları kurduk ve onları istekleri doğrultusunda ihtiyaçlarını karşılamak üzere burada karşıladık onları. Bunlardan birisi de bu Gençlik Spor Müdürlüğü'nün KYK yurtlarının içerisinde kalan depremzedelerimiz için burada bir okul değil de ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul bazında bizlere sınıflar temin ettiler. Yani odalar verdiler. Biz de onlara sınıf haline getirip çocukların geldikleri yerlerdeki eğitim öğretimini çok aratmamak adına onların öğretmenlerimiz vasıtasıyla ihtiyaçlarını karşılamak istedik. Tabii ki bu çalışmamızda öncelikle Eskişehir Valimiz Sayın Erol Ayyıldız'a çok teşekkür etmek isteriz. Çok bizlere bu konuda öncü oldu. Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzün koordinesinde, Sayın Valimiz Erol Ayyıldız'ın himayelerinde. İçerinin işte çocukların amaçlarına uygun hizmet verecek şekilde kitabı, defteri, müzik malzemeleri, spor malzemeleri, başka onların aklına gelebilecek görsel sanatlar malzemeleri ve aklınıza gelebilecek her türlü materyali çocuklarımıza sunduk. Çünkü önemli olan burada çok zor günler yaşadılar. Onların kendilerini iyi hissetmelerini sağlamak amacımız açıkçası. Bu her şey çok hızlı gelişmesi için ve çocuklarımızın eğitim öğretimden mahrum olmaması için çok kısa bir zamanda bu sınıflarımızı oluşturduk. Her sınıfımız normalde 30 kişi kapasitesinde ama tabii sabahçı biz ikili öğretim şeklinde ayarladığımız için, çünkü öğretmenlerimiz de buna göre ayarladık. Bu 30-30 düşünürsek 60 kişi kapasiteyle çalışabiliriz normalde.
Bugün burada Doğan Aslanbey KYK yurdunda oluşturduğumuz psikososyal ve eğitsel alanların Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz koordinesinde öğrencilere sağlayacağımız sosyal, duygusal, eğitsel ve psikolojik desteklerle ilgili çalışmalarımızı bizim misafirlerimiz buraya ilk geldiği günden beri karşılama ve kayıt merkezlerinde de psikolojik danışman ve rehber öğretmen arkadaşlarımız görev yapıyor. Depremzede misafirlerimizi yerleştirdiğimiz barınma merkezlerinde de bu türlü alanlar açarak onların bu büyük afetten etkilenmelerini en aza indirebilmek, yanlarında olabilmek, onlara psikososyal destekler sağlayabilmek için buradayız. Eskişehir ilinde 395 psikolojik danışmanımız var. Ama biz psikososyal destek hizmeti veren tüm kurumlarla birlikte işbirliği halinde burada bu çalışmaları koordineli bir şekilde yürütüyoruz. İlimize gelen tüm öğrencilerin bilgileri ve özellikleri bizim elimizde şu an var. Onları önce gözleyeceğiz, dinleyeceğiz. Bu alanlarda okula geçişlerini kolaylaştıracağız. Dolayısıyla bu türlü alanların özellikle onların eğitim hayatına geri dönmelerine, eğitsel rutinlerine geri dönmelerine de yüksek katkı sağlayacağını düşünmekteyiz. Dolayısıyla bu türlü alanları barındıkları her alanda psikolojik danışman arkadaşlarımızı oluşturmuş bulunmaktayız. Bu bilgilerle bu çalışmaları etkili bir şekilde sürdürüp onların yanında olmaya devam edeceğiz. Sonuçta bu büyük bir afet ve bir travma. Travma denilen şeyin, afetlerin, insanların özellikle yaşamın güvenli bir yer olduğuna ilişkin inancını sarstığını biliyoruz. Korku ve kaygı devreye girdiğinde insanların düşünme biçiminin bundan etkilendiğini biliyoruz. Bunların bilişsel, fizyolojik, ruhsal tepkileri olduğunu görüyoruz. Aslında şu anda bu travmanın daha en sıcak ve akut dönemindeyiz. Öğrencilerimizdeki etkileri yavaş yavaş ortaya çıkacak. Şu anda çocuklar üzerindeki etkiler daha çok anne babalarını gözleyerek, onları izleyerek, onların etkileriyle paralel yürüyor. Ama onları bir an önce desteklemek, özellikle ilk başta psikolojik ilk yardım vermek. Bu psikolojik ilk yardım öyle çok anlatmaya zorlamadan gözlemek, ihtiyaçlarını tespit etmek, dinlemek ve bir biçimde onlara rutin oluşturmalarına ve hayatın yeniden güvenli bir yer olduğuna dair bir inanç oluşturabilmek. Aynı zamanda onlara güven vermek ve yanında olmak. Şu anda yapılan ilk şey bu. Psikolojik ilk yardımı takiben psikososyal destekler geliyor. O desteklerde de bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın bir eylem planı var. 8 aşamalı. Bu eylem planı tabii ki bu olaydan etkilenme dereceleri her çocuk için farklılık da gösteriyor. Öncelikle ihtiyaçlarını tespit edebilmek. Tabii ilk başta barınma ihtiyaçları, diğer bir takım maddi ihtiyaçları tespit edildi ve bunlar yapıldı. Milletimize çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. Devletimize, kurumlarımıza. Bunlar yapıldı. Şimdi duygusal sosyal ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Onların ihtiyaçlarını hareketle bazen grup çalışmalarıyla, bazen bireysel çalışmalarla, psikolojik desteklerle, psikolojik danışma destekleriyle, rehberlik destekleriyle bunları vereceğiz.
Ferdi Hoca konuşmayacak herhalde.